Ali İhsan Karahasanoğlu yazısında HDP'nin başındaki zat Diyaneti de kaldırmayı...
Ali İhsan Karahasanoğlu, ben önce göreyim kim o?
Bulayım, hazır göstereyim.
Nasıl?
Hazırlayayım, göstereyim.
Tabi yani böyle bir Efe varsa kim olduğu, kimliği, künyesi, Efe künyesiyle bilinir. Böyle Efe'leri bize söyleyeceksiniz kim olduğunu. Evet, bir daha söyle anlattıklarını.
Ali İhsan Karahasanoğlu yazısında HDP'nin başındaki zat Diyaneti de kaldırmayı taahhüt etmiş. Şunu unutmayın, biz anamızdan babamızdan her şeyden önce şunu öğrendik. Bizim komşumuz açsa biz de aç olacağız. Dinimiz bize bunu öğretti demiş eş başkan Selahattin Demirtaş. Peki Demirtaş, sokaklara çıkın demeyi de anam babam mı öğretti sana? Sakın Marx Engels olmasın, Stalin olmasın, Lenin olmasın, Darwin olmasın, Freud olmasın Demirtaş. Bir şey daha sor anana babana. Din dersi kaldırılsın mı? Ama senin kılavuzun ana baba değil, Marx, Freud, Darwin değil mi Demirtaş diye yazdı.
Helal olsun. İlk defa böyle açıkça konuşan bir yiğit görüyorum. Bir alkışı hak etmiş.
Gösteririz.
Göreyim. Helal olsun Efe sana.
Maşallah.
O şeyin oğlu bu. Ah, neydi o babasının ismi? Mustafa Karahasanoğlu. Evet. Oğulların hepsi çok efendi, delikanlı hepsi de Efe bunların. Ortanca da Efe. Yürüyüşü de Efe zaten. <laughs> Yan yan yürüyor. <laughs> Aferin. Çok güzel konuşmuş. Tebrik ediyorum.